Merhabalar, Esta Yazılım'a hoş geldiniz. Bugün sizlere stok eklemeyi anlatacağım. Sol taraftaki menüde stok ekle sekmesine tıklıyoruz. Önümüze gelen e, pencerede stok adı. Stok adımız ne olsun? Esta Ticari Yazılım. Stok grubu ekleyeyim hemen. Yazılım. Stok alt grubuna ise yazılım ticari yazalım. Marka Esta. Modeli hmm, My Esta. Benim Estam. Konfeksiyon işi yapıyorsak renk bedenleri buradan ayarlayabiliriz. Ana birimi adet. Açılış miktarı girebiliriz. Kaç tane var? on tane var elimizde. Barkod numarası hangi depoda? Merkez depoda. Veya rafta. Merkez depoda. A rafında. İkinci kısımda. Garanti süresi ömür boyu diyeyim. Web adresi, pardon, e-mail yazıyorum ben. Ondan sonra fiyatını yazalım. Fiyatı eğitim amaçlı olduğu için bin lira yazıyorum. Alış fiyatı. Satış fiyatı iki bin lira yazıyorum. yirmi bin oldu. Parakende satış fiyatı iki bin beş yüz T L. İkinci satış fiyatı iki bin iki yüz elli T L. Bize maliyeti bin yüz elli T L. K D V oranı yüzde on sekiz. Veya K D V dahil mi? Evet yazarsak K D V'si dahil olur. Kar imajı alış fiyatından yüzde elli kar etmek istiyorum deyip hesapla dediğimizde gördüğünüz gibi satış fiyatı yüzde elli zamlanacak. Ee, pardon. yüzde elli olarak e, karını üzerine atıp kendisi otomatik yazacak. Bu şekilde kalsın. Şunlara satışlarda iskonto uygulamak istiyorum. Otomatik olarak veya sonradan manuel olarak yine elimizden yapabiliriz. Resim ekleyebilirim. Not bırakabilirim. Şuradaki ayarlar minimum stok adedi on olsun veya iki olsun.
Burayı tıkladığımızda bu ürünün minimum stok adeti altına düştüğünde uyarı verecektir. Miktarları burada görebiliriz. Birimini hesaplayabiliriz. İskonto verebiliriz. Ondan sonra özel bir kod verelim. sıfır bir ticari sıfır bir diye. Kayıt ettiğimiz sırada işlemimiz gerçekleşecek.